Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün JUDGESİM'in dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi hangi davalar bekliyor. Günü bitirelim. beşinci hafta dava yok. Vay be, şeyi devirdik. Bir ayı devirdik. Suikast uğrama ihtimali yüzde yirmi beş olmuş. Ahmet El Aim, insan kaçakçılığı. Sabıka yok, tam pozitif. Gece geç saatlerde Kyaros şehrinin sınırında ekiplerin denetleme yaptığı esnada Ahmet El Amin adlı şahıs dur ihtarına uymamış ve polis çevirmesini atlatmaya çalışmıştır. Ekipler polis çevirmesinden hızla kaçan Am- Ahmet El Amin adlı şahsın kullandığı paranın ha, kullandığı aracın peşine takılmıştır. Uzun süren kovalamaca sonucunda bir petrol istasyonuna girip araçtan ayrıl araçtan ayılarak yaya olarak kaçmaya çalışan şahıs bir süre sonra ekipler yakalanarak gözaltına alınmıştır. Şahsın aracında çok sayıda yabancı uyruklu kişiler tespit edilmiştir. Ahmet El Ayn bu işi yapmanın tehlikeli yasak olduğunu farkındayım. Fakat uzun süredir işsiz ve beş parasız, e bana ne? Bu yüzden yapmak zorunda kaldım. Bu iş ve süreci benim için çok zordu ve fazla gergin olduğum için polis ekiplerini görünce panikleyip kaçmaya çalıştım. Her şey her şey aileme biraz olsun para kazanabileceğimi göstermek içindi. Suçumun farkındayım ve kabul ederim ve çok üzgünüm. Babacım seni konuşturmaya gerek, sen insan kaçakçılığısın. <laughs> İnsan kaçakçılığı. Bu da tamam. Bu davada bir adet dijital değil. Kamera mı? Tamam. Okey. Şimdi şöyle yapalım. Sen kardeşim sen suçlusun. Ne seni? Aa, iptal et. İptal et. Bilmiyorum ki. Geri git geri. Heh. Bakmadım valla. İnsan kaçakçılığı kardeşim. Kaçakçılık narkotik suçları mı? Yo değil. Devlet karşı kaçakçılık yasak. İnsan kaçakçılığı. sekiz yıl hapis. Tamam, senin sabıkan var mı? Tamam, sekiz yıl hapise şey oldu. Şey verilmiştir. Yani karar verilmiştir. Şahsı sekiz yıl hapis yatmasına. Nice. Ee, hızlıca bir dakika. E, bir, e, bir çıkalım dışarı bakalım ne var ne yok. Ya şeyde bir kasinoya gidelim bakalım. Blackjack oynayalım ya. Sen bana bir yüzlük sar bakayım. Kaç ya? on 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 sekiz al. yirmi mi çıkarıyorsun? Şimdi nasıl para çıkar tekrar? Dur, iptal et.
Bak. altı, on, on bir, tamam. on ver. on dokuz. Kal. on çıkarsa on altı patlar. Patladı. Nice. iki yüz dolar, hadi ekstra bir de yüz dolar paramız oldu. Tamam. Ben, ben, ben çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Heh. Bu ne? Yok canım. Ben, ben sevmiyorum böyle şeyler. E, eve dön. Günü bitirdi. Gecenin karanlığında kapıyı vurma sesiyle uykum bölünüyor. Bekle. Bekle tekrar. Ya şimdi bakabilirsin bu kapı deliğine silahı sıkar gözümüze. Kapının deliğinden maske bir adam görüyor. Polisi ara. Ara polisi baba. Sen, sen yakala bakayım onu. Evet evet. L, S, tamam. Ben bir şey mi diyorum ya? Tamam. Yayında donma var gibi. Neyse bu zaten bir test yayını. Tamam. Bakalım sana. Brooklyn Travis satışasının Apple, Apple tüketici elektroniği geliştiren ve satan çok ulus çok uluslu şirketine karşı açtığı ta Brooklyn Travis satışasının Apple tüketici tüketici elektroniği geliştiren, tamam. Şahsa ait, he, yanlış şey, bataryası yazmış, tamam. Geçtiğimiz günlerde Brooklyn Travis adlı şahsın Apple şirketine ait bayiden bir cep telefonu satın almıştır. Kullanım süresi boyunca telefonu kendine özgü üretilmiş şarj aletinin haricinde bir adaptörle şarj, yani kendi aletinin haricinde bir adaptörle şarj edilmedi. Kafayı okuyamıyorum. Özgü üretilmiş şarj aletinin har he tamam. Yani başka bir şarj aletiyle şarja koymuş telefonu, okey. Telefonu şarja takılı bir anda kullanırken içinde bulunan bataryası patlamış ve Brooklyn Travis adlı şahsın sağ eli ve yüz, yüz çevresine fiziksel hasara yol açmıştır. Durumu Apple yetkili servisleri bildiren Brooklyn'e beklediği geri dönüşü alamamış ve beş yüz bin dolarlık tazminat davası açmıştır ifadeler. Brooklyn Travis. Tam olarak iki ay on üç gün önce bir telefon almak için evimin yakınında Apple bayisine gittim. Beğendiğim bir modeli beğendiğim bir modeli satın aldım ve telefonu kullanmaya başladım. Bu süre içinde telefonu kullanırken hiçbir zaman kendi kutusundan çıkar şarj aletinin dışına bir, bir alete şarj etmedim. Telefonu şarjda kullandığım sırada bataryası bir anda patladı. Elimin aldığı hasar haricinde telefonun parçaları yüzüme de isabet etti. Sonrasında Apple yetkili servisini arayarak Durumu belirttim ve an azından şey e, ve e, e, en azından bir özür bekledim fakat beklediğim gibi olmadı. Bana bu durumun kullanıcı hatası olduğunu söylediler ve telefonu yüzüme kapattılar. Ben de hakkımı aramak için dava açtım. Olaydan kesinlikle kendimizi sorumlu tutmuyoruz. Ha bu da şey. Markanın avukatı galiba ya da kendisi nerede bilmiyorum. Ee, olaydan kesinlikle kendimizi sorumlu tutmuyoruz. Ürünlerimiz onlarca testlerden geçiyor ve mevcut adaptörle veya daha güçlü bir adaptörle şarj edildiği esnada böyle bir reaksiyon vermesinin mümkün olmadığını mühendislerimiz bildirmiştir. Bu olayın e, tüketicinin bildirmediği bir işlem sonucu meydana geldi ve markamızı lekelemek için tasarlanmış bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Delil var mı bakalım? Deliller. Brookhaven yetkili servisi müşteri danışmanı geçen telefon görüşmesi. Tiffany. Ben Tiffany. Size daha yardımcı olmak olabilmek adına isminizi rica edebilir miyim? Adım Brooklyn Travis. Yaklaşık iki buçuk yaklaşık iki buçuk ay önce bayinizden aldığım telefon elimde patladı. Bu nasıl olduğunu açıklar mısınız? E, şey bataryası mı patladı? Anlayamadım. Evet. Sadece kutudan çıkan adaptör ve şarj kablosunu kullanmama rağmen hem de bu, bu mümkün dedim. Bu mümkün değil Bay Brooklyn. Hatanın sizde olduğunu düşünüyorum. Sizden kaynaklı olamaz. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı? Hmm, ne demek mümkün değil? Oldu işte. Ben yalan mı söylüyorum? Maalesef size yardımcı olamam. İyi günler. Apple şirketi ifadelerinde olaydan senin sorumlu olduğunu belirtti. Sen ne düşünüyorsun? On, onlara bu konuda katılmam mümkün değil. Olayın nasıl gerçekleştiğini onlara detaylı bir şekilde anlattım ve yaşadığım durumu bildirdim. Yapmış olduğum açıklamayı dikkate bile almadılar. Brooklyn Travis ifadesi de onu dikkate almadığını belirtti. Sizce durum öyle mi? Hayır Sayın Yargıç. Biz hayır Sayın Yargıç. Hayır Sayın Yargıç. Biz saygın ve müşteri memnuniyeti yüksek olan bir şirketiz. Sadece onun söylemlerini gerçeği yansıtmadığını düşündük. Çünkü ürünlerimizi onlarca testten, onlar, onlarca testten geçiriyoruz. Böyle bir olay yaşanmasının ancak müşteri hatasından kaynaklanabileceğini belirtti. Hmm. Şimdi var mı söyle? Evet, tamam. Bence suçlu şey ya, e, bu, ya, Apple şey işte şey, ya işte telefon marka suçlu diyor ki yani patlamaması lazım çünkü hayır hem kendi şarj aletini kullanıyor falan bence. Gel bakalım. Dur. Ee, şey nerede ya? Sen tazminat davası açsan karar verildi. Brooklyn Turist atış şahsın haklı bulunması beş bin tazminat sonucu. Aynen öyle.
Hmm, Tam bir el daha oynayalım. Sonra bitiririz. Evet, sen nesin kardeşim? Brad Colt, otuz erkek, sabah kaydı var, polis suçlamalar, suikast açıklamalar. Jeremy Alder ve Mike Brown adlı şahıslar kaldıkları hapishanedeki odalarına ölü bulunmuştur. Ben bu isimleri bir yerden tanıyorum sanki ya. Her şey yani bu oyunda gördük gibi sanki. Neyse. Ya da ben, ben yanlış hatırlıyorum. Olayın gerçekleştiği kata ait güvenlik kameralarının olay esnasında çalışmadığı saptanmış. Zaten hiçbir kamera çalışmıyor kardeşim. Maktuller ile aynı odada kalan Brad Colt adlı şahıs ifadesi alınmak üzere karakola getirilmiştir. Brad Colt, onlarla sadece iki gün geçirdim. Herhangi bir derdim veya kavgam olmadı. Onlar da benim gibi çok az konuşurlardı. Onları neden öldürmek isteyeyim? Bunu yapacak olsam beni şüpheli konuma düşerek yer olan hücrede yapmazdım. Suçlarımın cezasını öderim ve ödüyorum. Bu olayda suçlu değilim. Burada bulunma sebebim hırsızlık. Hayatım boyunca kimseyi öldürmedim. Ö- ö- öldükleri gece onlardan önce uyumuş, uyumuştum. Gece birkaç ses duysam da her zamanki gibi sa- sayıkladıklarını düşündüm. Ha. Var mı delil? Bak, bak bu kolay oldu. Cesetlerin üzerine buldular iki adet gül. Allah Allah. Hmm. Ya cesetlerin üzerinde bulunan boğma ipi. İp. Cinayet aleti olduğu doğrulanmıştır. Bu gül mü? Allah Allah. Bir saniye konuşalım. İfadeni inceledim. Her ne kadar mantıklı olsa da bu olay yerinde bulunan tek görgü tanığı sensin. Bunu nasıl açıklayabilirsin? Burası mahkumların en çok öldürüldüğü ve çoğu zaman kimin yaptığı bilinmeyen hapishanelerden birisi. Sizce gardiyanların bu işte parmağın olma ihtimali yok mu? Vardır tabi, bilmiyorum. Bir şey diyemem. O gece ses duyduğunu söylemişsin. Neden kalkıp bakmadın? İlk gece sayıklamalarından dolayı sabaha kadar uy- uyuyamadım. Her sayıkladıklarında uyanıp baktım ama gayet sakin görü gayet sakin görünüyorlardı. Son iki gecedir zaten uykum bölünmüştü. Yine her zamanki gibi sayıkladıkları yine her zamanki gibi sayıkladıkları gecelerden birisi zannedip uyanıp ve zannettim ve uyanıp bakma gereği duymadım. Hmm. Yani babacığım hani olsa burada şey olurdu ya, parmak izi falan olurdu. Ama yok, gül yok ha. Ama sen suçlusun ya. Sen temizsin ben. Karar verilmiştir. Suçlusun kardeşim. Davalarda verdiğin kararların neticesinde maaşına zam yap bakar. Eyvallah bakalım. Vallahi bu da her hafta maaş alır. Tamam.
Şu an paraya ihtiyacımız yok zaten. Ondan dolayı ben şey çekmiyorum. Yani, e, kredi çekmiyorum. Gerek yok. Teşekkürler, rica ederim. Evet, e, dur, ne diyor? Kızın doğum günü hediyesi olarak sen akıllı telefonu istiyor. Fiyatı yedi yüz dolar. bin dört yüz ya, kızım için feda olsun. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha da bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.